Babası gelirken Metehan'a bu şekilde puzzle almış. Biz de onları yapacağız değil mi anneciğim? Harfler burada. Şimdi bu harflerin hepsini ters yönüne çevirir misin anne? Bak bu harfleri şöyle çevirelim. Gel bana yardım eder misin?
Evet.
Tamam. Bak şöyle düz yönünü çevirelim. Renkleri var burada. Hepsini çevirelim annem, bana yardım et.
Bu, bu de nerede?
Başlayalım mı? Dur. Şöyle çevirelim anneciğim. Başlayalım mı?
Bu, bu de nerede?
O neymiş annem? O harfi. Nerede annem O harfi? O harfi nerede? Evet, aferin sana. Hadi diğerlerini de bul.
Bu, bu annesi.
Hangisiydi? Bakalım hangisi o?
Bu.
Aferin sana. Onu da bildin. Başka? Diğerlerine bak.
Mani, mani, mani.
Evet, mavi mavi.
Böyle.
Hayır.
Böyle.
Evet, aferin sana.
Abi nerede?
Hepsini biliyorsun Metehan. Onlar şurada bak, harfler var ya anneciğim orada.
Hı?
Bak bu harfleri şu şekilde düz yönünü çevirelim renklerini. Bu şekilde alabilirsin.
Şu ne?
O ne? Q. Q nerede anneciğim? Aferin sana, bildin. Bak koluna da bu şekilde dövme yapmıştık. Yapıştırıcı yapıştırdık ama yarısı kavlamış. Metehan yıkadığı için değil mi? Yıkadın değil mi annem kolunu?
Ne? Bu ne?
Evet.
Bu neden takmıyor?
O ne harfi bir bakalım mı?
Nereye takınıyordu?
Nereye takılıyordu? Evet, D harfini de buldu benim oğlum.
Ne, bu nereye takınıyordu?
Nereye takılıyordu? Evet, aferin sana.
Ay çıktı. Ne? Ne?
Hepsini yapabiliyorsun Metehan. Aferin sana anneciğim.
Bu ne neydi?
O ne tak? Bakalım o T mi? Bir bakabilir miyim anneciğim?
Şey şey hava diyor.
Evet.
Buna hava diyor.
I. Evet.
Bu ne?
O ne? O ne harfi? Bir bakalım. L harfi.
Ee,
L harfi. Bir bak bakalım anneciğim, burada hangisi ona benziyor?
Ay bu da.
L harfi mi o? Bir bakabilir miyim? Evet. Şu şekilde tutacaksın bak. Bu şekilde tutacaksın. Bir bak bakalım hangisine benziyor. Hmm, bir düşün bakalım anneciğim. Hangisine benziyor? Evet. Aferin sana.
Bu iyiydi. Bu iyiydi.
Evet. L harfi.
Bu ne?
O elindeki harf hangisi anneciğim? Bir gösterir misin bana? C. C harfi nerede anneciğim? Evet. Aferin sana. Bak bakalım şimdi hangisi?
Burada ben yaşıyorum.
Evet.
Burada da bir yaşıyor.
Evet anneciğim, bir bakabilir miyim? Elindeki hangi renk? Hangi harf? R harfi. Bir bak bakalım tahtanın üstü.
Burada da
Evet, burada da Metehan'ın yeni arabaları var. Babası gelirken dün akşam Metehan'a araba almış.
bu yana.
Şimşek McQueen ve polis arabası.
Ay bu
Hangi harf? R harfi. Bir bak bakalım hangisi benziyor?
Ne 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 ne.
Nerede, nerede acaba? Sana bir kopya vereyim mi?
Aa, burada.
Evet, buldun. Buldun anneciğim, aferin sana.
Bu ne?
O ne? Bakabilir miyim? P harfi. Bakalım P harfi hangisine benziyor? Bir bak bakalım tat. Gözlük mü yaptın sen? P harfinden gözlük mü? <laughs> Bak bakalım P harfi hangisi?
Annesi.
Hmm. Nerede? Bir bak bakalım. Hmm. Sana kopya... Evet, kopya bile gerek kalmıyor anneciğim. Sen hepsini buluyorsun çabucak.
Bu ne?
Burada. O harf B harfi. B.
Ne? Annesi, annesi bu.
Annesi. Evet, annesi.
Bu ne?
P'nin annesi.
Ay bu tam kaldı.
Hayır.
Ay, aa bu takılıyor.
Evet, o harfi de oraya koyduk. U harfi.
Nereye yapıyorduk?
U harfi.
Nereye takılıyordu?
Nereye takılıyordu? Bir bak bakalım tahtanın üstünde. Hangi harf? Nere? Hangisi benziyor? Bir bak anneciğim.
Burada, burada, burada.
Evet, aferin sana.
Ne yapıyor? Bu, bunlar ne yapıyor?
Ne yapıyor? Bunlar puzzle anneciğim. Harfleri bulmaya çalışıyoruz. A harfi. Evet, aferin sana. Bakalım hangisi kaldı şimdi?
Nereye yapıyorduk?
Hayır, oranın değil. Bakalım bakalım Metehan bulabilecek mi S harfinin yerine? Hmm, düşün biraz bakalım. Bir harfe bak, elindeki harfe bak. Hangisine benziyor? Hangisine benziyor anneciğim, bulabildin mi? Evet, aferin sana.
Ay.
S harfini de bulduk.
Al.
Geriye kaç tane harfimiz kaldı anneciğim?
Ah.
Bir, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane harfimiz kalmış. Evet. Tamam, diğer harflere bak bakalım. Metehan bir de tekrar.
Bu, bu yapıyor. Bu yapıyor.
Evet, o, E harfi de oraya gelecek.
Bu, bu taraftan nereye gelecek?
Evet.
Bu gelecek.
Aferin sana bak.
Bu ne yapıyorduk?
Yarısı tamamlandı, gördün mü?
Bu yapıyorduk.
Evet.
Bu ne ne yapıyorduk?
O harf hangisi bir bakabilir miyim? J.
Burada.
E,
Değiştirdim.
J ters koydun, evet anneciğim.
Ay.
Aferin.
Aa, bu da.
Geriye K, V, G, F, Y ve W kaldı.
Bu ne ne yapıyorduk? Bunu ne yapıyorduk? Ne?
Onun da evet K harfi. Aferin sana.
Bunlar nereye yapıyorduk?
F.
Yapıyorduk.
W. Ters çevir anneciğim. Evet. Evet, o şekilde koyacaksın.
Oh, çıktı.
Evet. Y harfini bulduk. Y harfi nerede? Evet, orada. Z'nin yanında.
Ha, ne ne yapıyorduk?
O V harfi mi? Bakabilir miyim? G. Ters çevir anneciğim. Ters çevir. Evet. G harfini de bulduk. Geriye iki harfimiz kaldı.
Ne ne yapıyorduk? Buna verin.
Bir bak bakalım anneciğim, hangisinin üstünde harf yok?
Bu şurada yapıyorduk.
Evet, son bir tanemiz kaldı ve biz puzzle'ımızı tamamladık.
Ne ne yapıyorduk? Bir ne ne yapıyorduk? Bir ne ne yapıyorduk?
Nereye yapıyorduk? Bir bak bakalım anneciğim.
Annesinden.
<laughs> Aynısından değil oğlum. Gösterebilir miyim sana yerini? Onu da ver, ben yapayım. Getir anneciğim. Evet arkadaşlar, son harfini de ben yaptım. Alkış Metehan'a. Aferin sana anneciğim.
<laughs>
Bak biz hepsini tamamladık.
Bir yapayım.
Aferin sana. Tekrar yap. Tekrar yapalım hadi annem.